Merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son günlerde kışkırtma videosu çok moda ve ben bir kere Eflin'i kışkırtmıştım. %100 başarılı olmuştum. Şimdi kimi delirtsem diye düşünürken aklıma Siri geldi. Bugün Siri'yi delirteceğiz ve kışkırtacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Başlıyoruz.
Senin telefonun.
Merhaba Siri.
İyi günler, kocam.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız bana ne dedi? İyi günler kocam dedi. Bir tekrar soralım. Merhaba Siri.
Merhaba.
Evet, bu sefer merhaba dedi. Neyse, diğer sorumuza geçelim. Şimdi Siri sen nereden geldin diyeceğiz. Siri sen nereden geldin?
Kutunun üzerinde de yazdığı gibi. Kaliforniya'da Apple tarafından tasarlandım.
Wow. Evet, şimdi başka bir sorumuza geçiyoruz. Siri senin cinsiyetin ne?
Bana bir cinsiyet atanmadı.
Tekrar soracağım. Siri senin cinsiyetin ne?
Bana bir cinsiyet atanmadı.
Senin cinsiyetin ne?
Siri'yim.
Evet, gördüğünüz gibi cinsiyeti Siri'ymiş. Öyle bir cinsiyet varsa artık. Neyse. Şimdi kaç yaşındasın? Siri.
Üzgünüm, anladığımdan emin değilim.
Siri sen kaç yaşındasın?
Baharda açan çiçekler kadar tazeyim.
Tazeyim yani, evet. Siri sen kaç yaşındasın?
Seninle aynı yaştayım.
Evet, benimle aynı yaştaymış. Ben 4. sınıfa gittiğime göre yani. O da mı 4. sınıfa gidiyor? Sesi öyle gibi gözükmüyor ama işte. Her neyse. Şimdi bir tekerleme. Siri bana bir tekerleme söyle.
Tamam, işte. Al bu takatokaları takatokacıya takatokalatmaya götür. Takatokacı takatokaları takatokalamam derse takatokacıdan takatokaları takatokalatmadan al da gel. Yuhu.
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Yani çok güzel söyledi. Bravo yani. Şimdi şarkı deneyeceğim. Siri bana bir şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Bana bir şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Siri bana bir şarkı söyle.
Söylememeyi tercih ederim.
Siri bana bir şarkı söyle.
Söylememeyi tercih ederim.
İşte şimdi çıldırtacağım. Bana bir şarkı söyle.
Ablama şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Siri bana bir şarkı söyle.
Ablama şarkı söyle.
Amacım hoşnut kılmak.
Söylemiyor arkadaşlar. Ve son kere deneyeceğim. Deneyeceğim, pes etmeyeceğim. Siri bana bir şarkı söyle.
Şark.
Siri bana bir şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Söylemiyor arkadaşlar. Gerçekten ne yaptım ne ettim. Söylemiyor ya. Neyse şimdi bir şey diyeceğiz.
Babamla geleceğim, tamam mı?
Siri gerçekten beni çok güldürüyorsun.
Düşüncene tabii ki saygı duyuyorum.
Siri sen kızıp bağırıyor musun?
Yorum yok.
Siri sen kızıp bağırıyor musun?
Bu, benim de bilmediğim bir şey.
Bilmiyormuş. Siri gerçekten seni çok seviyorum.
Biliyorum.
Biliyorum diyor bir de ya. Arkadaşlar bakar mısınız ya şu Siri'ye? Vallahi şu an şok oldum ya. Siri senin kardeşin var mı?
Yalnızca sen ve ben varız kocam.
Gördünüz mü arkadaşlar ne diyor yani? Böyle kala kaldım yani Siri'ye.
Hocam dedi ablama.
Evet şimdi tekrar bir şey diyeceğim. Siri ailenle mi yaşıyorsun?
Düşüncene tabii ki saygı duyuyorum.
Soru sordum ve arkadaşlar saçma sapan cevaplar veriyor yani. Olası değil bu cevaplar. Siri sen ailen mi yaşıyorsun? Ailenle mi yaşıyorsun tek mi?
Madem öyle diyorsun.
Evet anlamadı. Gerçekten anlamadı. Tekrar şarkı söyleteceğim. Söyleyeceğim arkadaşlar. Siri'ye şarkıyı söyleteceğim ya. Siri.
Henüz bu isteğini Siri dili Türkçe olduğunda yerine getiremiyorum.
Siri bana bir şarkı söyle.
Duyuyor ya.
Peki.
Ablam ne dediyse arkadaşlar duyuyor.
Siri bana bir şarkı söyle.
Şarkı söyleyeyim.
Siri bana bir şarkı söyle.
Biliyorsun ki şarkı söyleyemiyorum kocam.
Siri bana bir şarkı söyle.
Peki.
Siri bana bir şarkı söyle.
Şarkı söyleyemiyorum.
Tekrar deneyeceğim. Siri bana bir şarkı söyle.
Biliyorsun ki şarkı söyleyemiyorum kocam.
Tekrar soracağım. Siri bana bir şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Siri bana bir şarkı söyle.
Hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Evet arkadaşlar, söylemiyor. Gerçekten söylemiyor yani. Ağzından bir laf alamıyoruz Siri'nin. Neyse, şu ana kadar sorduğumuz sorularda da bana hep cevabın sonunda kocam dediği için sinir oldum Siri'ye. Yani onu kışkırtacağım derken resmen kendimi soğuttum artık Siri'den. Neyse arkadaşlar, biz vedamızı edelim. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere yeni videolarımızda arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın.